Evet, tabii ki yaz dönemini geçirdik. Sonunda bahara geçtik. Artık bundan sonra havalar daha soğuyacaktır. Bununla birlikte rüzgarlı havalar, sisli havalarla daha sık karşılaşacağız. Covid-19 virüsle baktığımız zaman hava yolu bulaştığı için tabii ki havaların nemli olması, sisli olması virüsün havada asılı kalma süresini uzatıyor. Ve bununla birlikte hafif bir de rüzgar varsa virüsün daha uzak mesafelere ulaşıp virüsü bulaştırma ihtimali de artacaktır. O yüzden vatandaşlarımızdan şunu söylüyoruz. Özellikle sisli ya da nemli havalarda, rüzgarlı havalarda mesafeyi biraz daha arttırıp maske, mesafe ve hijyen kurallarına daha sıkı uymalarını önereceğiz. Çünkü bu tür havalarda bulaş riski daha fazla olabilir. Hatta mesafe, virüsün taşınma mesafesi daha uzak olduğu için hem mesafeyi artırarak hem de maskemizi daha çok kullanarak bu hastalığın bulaşmasını engellemeye çalışacağız. Yani tabii net bir süre söylemek fazla. Dakikalar içinde havada kalabiliyor ama kuru havalarda bu süre işte saniyelere kadar gerilerken nemli havalarda ya da sisli havalarda dakikalar bulabiliyor. O yüzden bu süre içinde nemli ya da sisli havalarda virüsün havada asılı kalması birlikte bir de rüzgar varsa virüsün daha uzak mesafelere taşınıp bulaştırma riski de olabiliyor, artabiliyor. Ya bunun avantajı var, dezavantajı yok. Çünkü sonuçta havada asılı olan yağmur ya da kar gibi durumlarda havada asılı olan virüsler yere ulaşıyor ve bu sefer bulaşma riskini de azaltıyor aslında. Onlar avantajlı bizim açımızdan.